Başka film de açabiliriz sevmediysen.
Yo, güzel güzel kalsın film.
Zaten izlemiyorum diyorsun.
Efendim canım?
Aklın diyorum. Nerede senin? Boş boş bakıyorsun ekrana bir saattir.
Yo, izliyorum ya. Dalmışım öyle ya.
İşle ilgili değil mi?
Evet.
Merak etme. Sormayacağım neyle uğraştığını. Ama seni nasıl dinlendiririz, nasıl rahatlatırız onu düşünüyorum.
Yani ben aslında iyiyim. Yani şu an fena değilim yani.
Hmm. Yok yok. İlla ki bir şeyler vardır yapabileceğimiz.
Hı. Ne yapıyorsun?
Duruma el koyuyorum.
Hı. Nasıl?
Böyle.
Ne yapıyorsun? Yani hemen uyuyacak mıyız? Erken değil mi?
Mm-mm. Tabii ki uyumayacağız.
Çok riskli bir hareket yapmışsın Cemal. Seni görmediklerinden emin misin?
Eminim abi. Şehmuz'un bütün adamları içerideydi zaten.
İki önemli görüntü buldum müdürüm. Birincisi soyunma odasının önünde. Önce Cemal giriyor soyunma odasına. Sonra da Aslan giriyor. Orada bir şey duyuyor galiba.
Hadi ya. Bizi duymuş.
Ee, ne konuştunuz?
Şehmuz'la dağıtım işi için anlaşmıştık. Onu anlatıyordum.
Polis olduğunuzu anladı yani.
Diğer görüntüde Aslan'ın soygun anı. Odaya girer girmez direkt kasaya yöneliyor.
E, sizi öğrendikten sonra direkt Şehmuz'un ofisine mi gidiyor?
Maç başlarken bardaydı abi. Sonra gitmiş olabilir.
Kasayı açamayınca da çekmecelere yöneliyor.
Ne oldu da bu adam Şehmuz'dan para çaldı böyle?
Bizimkilerin polis olduğunu anladı. Kaçarken paraları da alıp ortadan kaybolurum diye düşünmüştür.
Şehmuz'la ayrı bir derdi var bence. Yoksa anında ortadan kaybolurdu.
Bizim polis olduğumuzu söylese Şehmuz acımazdı. Sonuçta bizi bara sokan o.
Peki sen ne diyorsun Cemal buna?
Aslan aslında uyuşturucu işini yapmak istemiyor baba. Şehmuz'a borcu vardı. Onu ödeyip gitmeyi düşünüyordu.
Bir anlamda fırsat oldu o zaman. Kameraya yakalanmazsa kimse onun aldığını anlamazdı. İşin özeti bu.
Kusura bakmayın müdürüm. Biraz boşboğazlık ettik, operasyonu tehlikeye attık.
Sizin bir suçunuz yok. Yapabileceğinizi yaptınız işte.
Şehmuz sizin polis olduğunuzu öğrenmiş midir?
Sanmıyorum müdürüm. Ama bundan sonra öğrenebilir.
Müdürüm, çok pardon. Aslan'ın nasıl kaçtığını bulduk.
Bara yakın burası. Hemen arka sokağa.
O kadar korumanın arasından mekandan para çalıp çıkmış, gitmiş araba gasp etmiş. Bundan sonra her şeyi yapabilir.
Aracı çalınan adam da hemen ihbar etmiş.
Kardeşini de alıp kaçmak istiyor abi. Başka hiçbir amacı yok.
Sinem, plakayı bütün ekiplere bildirin, tamam mı?
Tamam, tamam müdürüm.
Siz de Fatih'in evine gidin. İlla ki abisiyle konuşmuştur o.
Abisini hayatta satmaz müdürüm. Eminim buna.
Bu işten tek kurtuluş yolu biziz. Yoksa Şehmuz abisine de ona da acımaz. Hadi anlamasını sağlayın çocuklar, hadi.
Tamam müdürüm.
Başkomiserim, bilgisayarı alabilir miyim?
Al.
Güzel, beğendim. Şuradaki gölge dokusunu biraz daha arttırırsan daha iyi olur sanki.
Tamam hocam.
Hmm, gözdeki çizgileri biraz daha öne çıkarabilirsin.
Bütünlüğü bozabilir diye düşündüm hocam.
Denemeden bilemeyiz değil mi?
Tamam hocam.
Poyraz Bey, bir sorun mu var?
Sorun yok. Ne çizeceğimi düşünüyorum.
Dün çiziyordunuz sanki.
Beğenmedim. Daha iyisini yapacağım.
Peki. Bir an önce başlayın o zaman.
En kısa zamanda. Merak etmeyin.
Bence en iyisi basın açıklaması yapmak. Bir seri katil olduğunu söyleyeceğiz. Bazı detayları paylaşacağız.
Ee, ne işimize yarayacak?
Hiç ummadık yerden bir ipucu çıkabilir.
Ya da katil peşinde olduğumuzu anlayıp panikler, hata yapar. E, bu da işimize yarar.
Ne diyorsun Mesut?
Hmm. Mantıklı geldi. Bu peki basın açıklamasını ne zaman yapacağız?
Yarın erkenden yapmak lazım.
Abin nerede Fatih?
Bilmiyorum lan.
Benden para çalan o itin yerini söyleyeceksin.
Bilmiyorum. Aa, bilsem de söylemem. Abimi size satmam lan.
Ölmek mi istiyorsun lan sen ha? Son şansın.
İyi kullanalım o zaman.
Ulan söyle. Lan! Lan! Lan!
Belki de çocuğa sıktılar.
İçimden bir ses o diyor abi.
Siz arka tarafa.
Şehmuz affetmez.
Polis geliyor abi, kaçmamız lazım.
Araç arkada mı?
Aynen abi, çıkalım hemen.
Kapı açık.
Dikkatli.
Çabuk abi, çabuk.
Alpay. O aslan şerefsizini buluyorsun bana. Hemen bu akşam buluyorsun bana.
Tamam abi, şuradan bir kaçalım da.
Cemal.
Fatih.
Emre, Emre. Ambulans çağır hemen.
kırk beş kırk sekizden merkeze.
Dur dur dur, hareket etme dur.
Üsküdar Sümbül Sokağı acil.
Bir bezmez bir şey bulalım.
Acil.
Fatih. Fatih. İyileşeceksin kardeşim. Dayan biraz, tamam mı?
Abim.
Yorma kendini aslanım, yorma.
Cemal abi.
Buradayız kardeşim. Yetiştireceğiz seni, tamam mı? Dayan. Hadi.
Hepsi sizin yüzünüzden.
Uyuşturucu işine bulaşmadan önce düşünseydim bunu kardeşim.
Bana bak Fatih. İyileşeceksin, tamam mı? Bak burada bitmeyecek, dayan. Oğlum sen ne yumruklar yedin lan? Ha? Dayan. Tut kendini. Aç gözlerini.
Abimi kurtarın.
Gözünü aç. Fatih.
Cemal, tamam bırak oğlum.
Ama filmi çok merak ediyordum Hakan. Senelerdir bekliyordum.
İş çok yoğun canım. İnan bana hiçbir şekilde çıkamam.
Of! Ne güzel sinema gecesi yapacaktık.
Ben de o kadar çok istiyorum ki maalesef sabaha kadar mesai var.
İyi madem. İlk fırsatta gideriz o zaman.
Gideriz tabii ya. Sen ne yapacaksın?
Ne yapayım? Eve gidip erkenden yatarım.
Bence de. Git güzel güzel uyu, dinlen.
Eskiden olsa sana inat dışarı çıkardım da.
<laughs> Ya biz o günleri geçmedik.
Geçtik. Ama bak bu ekme işi devam ederse bilemem.
<sighs> Uyarıyı aldım ben, merak etme.
Görüşürüz o zaman. Çok öpüyorum.
Tamam, ben de öpüyorum seni. Görüşürüz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar hocam.
Güzel bir gece olacak.
Abi gören duyan yok.
Nasıl yok lan? Bir silah sesi duyduk.
Abi silah sesini duymuşlar da evin önünde kimseyi görmemişler. Araç falan da gelmemiş.
Nasıl ya? Nereden girdiler eve?
Arka taraftan gelmiş olabilirler. Duvarın ardında bir sokak var.
Neyse ekiplere söyleyin etraftan kamera görüntüsü toplasınlar.
Tamam abi. kırk beş kırk yediden merkeze.
Cemal.
Abi telefonda en son kayıtsız bir numaradan dört kere çağrı gelmiş.
Aslan olabilir.
Numarayı ver hemen sinyal takibi yapsınlar.
Arıyor abi. Aynı numara.
Aç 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 hoparlöre ver.
Fatih neredesin kardeşim?
Aslan.
Polis Cemal.
Neredesin Aslan? Söyle sana yardım edelim.
Kardeşim nerede?
Kardeşini görmek istiyorsan teslim ol.
O telefon sendeyse başına bir şey geldi. Cemal söyle kardeşim iyi mi?
İyi gel teslim ol gör işte hadi.
Yalan söyleme Cemal!
Bak Şehmuzlar peşinde. Tek başına savaşamazsın onlarla. Biz yardım ederiz sana.
Fatih nerede diyorum sana? O adiler mi vurdu? Doğru söyle.
Aslan beni dinle. Gel teslim ol. Şehmuz'la ilgili ne biliyorsan anlat. Biz de savcıyla anlaşalım. Az bir hapis yatar çıkarsın.
Kardeşimi öldürdüler polis. Ben de onları öldürmeden teslim olmam.